Az önce çekmiş olduğum abimizin yanına gidelim. Bakalım yapmış olduğu çadırda ne durumda. Evet. Hadi bismillah. Evet, çok e, taşlık bir bölge. Selamünaleyküm abi. Çekebilir miyim kameraya?
Niye abi?
Yardım edeceğim de. He abicim. Ramazan günü böyle kendi başına bir çadır yapmışsın he abicim. Allah yardımcın olsun abi. Evet, ayağında çorap bile yok. Görüyorsun evet abi. Sen abi peki kaç gündür, ne, ne zamandır buradasın?
Ben aylardır buradayım abi.
Nasıl abi?
Aylardır buradayım.
Aylardır buradasın ha. Çok kötü bir çadır. Ee, yağmur yağsa üzerinde gördüğünüz gibi delikler bile var. Sana kimse yardım etmiyor mu abicim? Ee, tek başına kalıyorsun burada. Allah yardımcın olsun abi. Abi benim de gönlümden bir küçük bir şeyler geçti. Şimdi göstermeyeyim de. Şuradan abicim sana zahmet. Allah'a emanet ol abi. Hayırlı Ramazanlar abicim.